Selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ekmelul mu'minine imanen ahsenuhum huluka. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke döneminde iman, ahlak ve ibadet konularını işliyordu. Önce iman demişti. Gönüllere imanı yerleştirmek için Allah'ın izniyle büyük gayret etti. İmanla beraber güzel ahlakı, İslam ahlakını, Kur'an ahlakını gönüllere yerleştirmek için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın izniyle muazzam bir çaba sarf etti. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onun ahlakını takdir etti. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Ey Resulüm, sen gerçekten muazzam bir ahlak üzerinesin buyurdu. Kur'an-ı Kerim'de üsve-i hasene olarak takdim edildi. Müminlere son derece şefkatli, son derece merhametli olduğu ifade edildi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iman ahlak birlikteliğini, iman ahlak irtibatını şöyle açıklıyordu. Ekmelül mu'minine imanen ahsenuhum huluka.
İman açısından müminlerin en kamil olanı, ahlakı en güzel olanıdır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz aynaya bakarken şu duayı okumamızı tavsiye ediyordu. Allah'ım beni güzel yarattın, ahlakımı güzel eyle. Allahümme hassin huluki kema hassente halki. Beni güzel yarattığın gibi ahlakımı da güzel eyle. İslam ahlakına göre mümin dilini haramlardan korumalıdır. Pek çok haram dille işlenmektedir. İmam Gazali rahmetullahi aleyh İhya Ulumuddin adlı eserinde Afatül Lisan, dilin afetleri bölümünde seksen sayfa açıklamada bulunuyor. Yalan, iftira, gıybet, nemime, hakaret, beddua, küfür hepsi dille yapılan günahlardandır. Emsik aleyke lisanek buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Genç sahabi Muaz bin Cebel'e dilini tutarak emsik aleyke lisanek, dilini tut. Haramlara karşı dilini koru. Dil insanı hayra, güzelliğe, dil insanı sıla-i rahime, dil insanı bütün ibadet, taat, zikir, şükür ve benzeri güzelliklere vesile olduğu gibi dil pek çok harama da vesiledir. Muaz, e, Muaz bin Cebel, ya Resulallah, biz dilimizle söylediklerimizden sorumlu muyuz dedi diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları burunlarının üzerine cehenneme sürükleyen dilleriyle ekip biçtikleri, dilleriyle kazandıkları değil midir buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben lanetçi olarak gönderilmedim buyuruyor. Kişiye özel lanet, isim vererek beddua caiz değil.
Rüzgara, bir takım kevni olaylar dediğimiz, sünnetullah dediğimiz ve bugün tabiat kanunları diye ifade edilen olaylar karşısında bir takım kötü sözler söylemek caiz değil. Lanet okumak caiz değil. Müslüman, Müslümana lanet okumaz. Oğluna, kızına lanet okumaz. Lanet okuduğunuz zaman eğer haklı değilseniz söz sahibine döner. Size döner. Allah korusun. Bugün bin beş yüz elli bir nolu Riyazu Salihin'deki hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin lanet okumakla ilgili yasaklarını, bu noktadaki uyarılarını anlatmaya gayret edeceğiz. Babu tahrimi la'ni insanin bi aynihi ev dabbeti. Bir hayvana veya bir bizzat bir insana lanet okumak haramdır diyor İmam Nevevi konu başlığında. An Ebi Zeyd Zeyd'in Thabit ibn Dahhaki radıyallahu anhu ve huve min ehli bey'atir Rıdvan. Hudeybiye'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ölümüne söz veren Rıdvan beyatinde bulunan seçkin sahabe-i kiramdan biri. Fetih suresinde onların affolunduğuna dair ayet-i kerimeleri biliyorsunuz. Kal kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men halefe ala yeminin bi milletin gayril İslami kâziben muteammiden fehuve kemâ kal. Bir kimse Müslüman olmadığına dair yalan olarak ama bilerek yemin ederse o öyledir. Ya kardeşim sen Müslüman değil misin? Ben Katolikim. Ben Hristiyanım. Ben Yahudiyim diyor adam. Belki kızarak söylüyor. Ama bilerek söylüyor. Yalan yere söylese de Müslüman o cümleyi söyleyemez. Hatta Müslüman inşallah Müslümanım da diyemez. Ben elhamdülillah Müslümanım diyecek. İslam'da elhamdülillah ifadesi tavsiye ediliyor. وَمَنْ قَتَلَ نَفْسَهُ بِشَيْءٍ عُذِّبَ بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim kendini herhangi bir şeyle öldürürse, intihar ederse cehennemde hep onunla azap edilecek.
Bıçakla, kalbine bıçak saplayarak intihar eden kimseye devamlı aynı azap verilecek. Yukarıdan, köprüden, uçurumdan bilerek kendini atan kimseye aynı ceza verilecek. Zehir içerek intihar eden kimseye sürekli cehennemde zehir içirilecek. Sebep nedir? Kaderi inkar ettiği için. Bu dünyaya siz kendi isteğinizle gelmediniz ki. Kendi isteğinizle canınıza kıyıyorsunuz. Cenab-ı Hak ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Hanginiz daha güzel amel işleyecek diye ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır buyuruyor. İmtihandayız, sınavdayız. Birilerinin sınavı diğerinden zor olabilir. Çok çok acı sınavlarla karşı karşıya gelebiliriz. Ama intihar etme hakkımız yok. İntihar demek Allah'ın kaderine hayır veya şer, Allah'ın takdirine razı olmamak demektir. Hastanız çok ağır. Adeta işkence çekiyor. Yatalak hasta. Sadece şu duaya izin verilmiş. Ya Rabbi iki şifadan birini nasip eyle. Bu ne demektir? Biri hastalıktan şifa, diğeri en son şifa nedir? Ölümdür. Ama ölüm istenmez. Ötenazi, yani bilerek öldürmek kesinlikle caiz değil. Fransa'da savaş zamanında yaralı bir genç gelir. Dinamik, yaralı bir genç. Doktor, hastanede yer yoktur. Kış mevsimidir. Dışarıda herhangi bir şekilde konulacak yer de yoktur. Şöyle bir bakar hastalara, ağır hastalardan yaşlı birine bir iğne vurur, öldürür. Genci onun yanına yatırır. Az önce onun yerine yatırır. Az sonra genç vefat eder. O yaşlı belki yaşayacaktı der. Ben onun ölümüne sebep oldum. Bu defa kendisine bir iğne vurur, kendisini öldürür. Fişi çekmek, bilerek hastanın canına kıymak caiz değil.
İntihar bütün şekilleriyle haramdır. Ancak intihar edenin namazının kılınması noktasında <clears throat> alimler arasında farklı görüşler vardır. Bir hüsnü zan ederek şöyle diyebiliriz. Allah korusun. Sevdiğimiz bir yakınımız intihar etse belki akli dengesini kaybetmiştir de o sebeple intihar etmiş olabilir. Akli dengesini kaybedip intihar eden kimse sorumlu olmaz. O sebeple cenaze namazı kılınır. Ama en güzel cevap Mevlana Celaleddin Rumi'nin cevabı. Komşu kasabada bir genç intihar etti derler Mevlana Celaleddin Rumi'ye. Biz ne deriz? Cenazesini kılalım mı, kılmayalım mı? Gönül erbabı, Konya'mızın gülü Mevlana Celaleddin Rumi der ki, o kasabada hiç Müslüman yok muydu? Bir genç niye intihar eder? Sağlık problemi olabilir, aile problemi olabilir, ekonomik problemi olabilir, psikolojik problemi olabilir, sevda problemi olabilir. Bir problemi, bir sorunu vardır. O gençle ilgilenmeyen insanları ben Müslüman kabul etmiyorum diyor Mevlana. Yani aynayı kendisine tutuyor. Benim görevim nedir? Men kâle heleken nâs fehuve ehlekuhum. Millet perişan, millet bozulmuş, millet fesada uğramış, millet helak olacak diyen kendisi daha çok helak olmuştur. Milleti bırak, kendi nefsinle, kendi günahlarınla meşgul ol. Hadisin üçüncü bölümü وَلَيْسَ عَلَى رَجُلٍ نَذْرٌ ف۪ي مَا لَا يَمْلِكُهُ. Bir kimse sahip olmadığı bir konuda adak adayamaz. Öyle bir adak adıyorsunuz ki e siz sahip değilsiniz. O imkana sahip değilsiniz. Bu işim olsun ben bin kurban keseceğim. Yüz kurban keseceğim. Böyle bir adak caiz değil. Böyle bir adak uygun değil. Aslında adak adama tavsiye edilmiyor. Adak adama tavsiye edilen bir nokta değil. Şükür namazı kılmak, şükür duası yapmak tavsiye ediliyor. وَلَعْنُ الْمُؤْمِنِ كَقَتْلِهِ. Konumuzla ilgili hadis-i şerifin dördüncü cümlesi, mümine lanet okumak onu öldürmek gibidir. Lanet nedir? Allah'ın rahmetinden mahrum olsun. Böyle bir bedduadır lanet. Allah lanet eylesin demek, Allah'ın rahmetinden yoksun olsun demek. Böyle bir hakka sahip değiliz. Böyle bir dua makbul bir dua değildir. Eğer o sözde Samimi değilseniz, yani haksız iseniz o lanet Allah korusun size dönebilir. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la yenbeği li sıddıkın en yekûne la'anen. Sıddık kimdir? Sıddık kimdir? En sadık insan, en güvenilir insan, en dürüst insan demektir. Peygamberlerden sonraki makam sıddık makamıdır. Hazreti Ebu Bekir sıddık makamı. En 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 güvenilir kişi sıddık. Sıddık olan bir kimsenin, dürüst olan bir kimsenin, ihlaslı bir Müslümanın lanet okuma hakkı yoktur. Biz zalimlere lanet okuruz. Yahudiye lanet okuruz. İsim vermeden Allah düşmanlarına lanet okuruz. Ama komşumuz Hristiyan, ona lanet okumayız. Belki Müslüman olacak, belki tevbe edecek. Şahsa özel lanet yoktur. Kişiye özel lanet edilemez. Allah zalimlere lanet eylesin. Zalimler için yaşasın cehennem diyordu bir İslam alimi. Allah kafirlere, Allah Siyonistlere lanet eylesin. Yahudilere lanet eylesin. Amin. Ama bir Yahudiye falan Yahudiye diyemeyiz. Çünkü yarın dönüş yapabilir, tevbe edebilir, Müslüman olabilir. An Ebi Derdai radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la yekûnul la'anûne şufa'a. Çok çok lanet edenler, çok çok beddua okuyanlar, kıyamet gününde başkasına şefaatçi olamazlar. Müslüman Müslümana şefaatçi olacak. Alim talebesine şefaatçi olacak. Hüccacı kiram hacca gidenler şefaatçi olacak. Şehitler şefaatçi olacak. Ama lanetten kendini korumayan kimse şefaatçi olamaz. O hak ona verilmez. Lanet okumak, beddua okumak maalesef hanımlarımız, kızlarımız maalesef ağır bir takım sorumluluklar yüklenen, altından kalkamayan kimseler lanet okumakta, beddua okumakta. Batı filmlerinde lanetlik şeytan, lanet, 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 lanet olasıca ifadeleri. Evet, şeytana ne deriz? Aleyhil lane. Allah'ın laneti üzerine olsun deriz. Şeytan kıyamete kadar lanetle anılacaktır. Ama insana, ama hayvana, ama topluma, ama genel olarak lanet okumak caiz değil. Çünkü mümin rahmet elçisidir. Mümin insanları rahmete, şefkate davet etmekle yükümlüdür. Kin, intikam, kıskançlık, dedikodu, haset, lanet İslam'da yoktur. Bütün güzellikler İslam'dadır. İslam'ın hakim olduğu toplumda insanlar huzur bulur. Bugünkü huzursuzluğun sebebi İslam konusundaki hatalarımızdır. İçki, kumar, fuhuş, faiz, zulüm, haksızlık diz boyuysa, e siz bir taraftan da dua ederseniz dualarınız kabul edilmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, iyiliği emretmelisiniz, kötülüğe mani olmalısınız. لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ. İyilikleri emretmelisiniz, iyilikleri tavsiye etmelisiniz, kötülüklere engel olmalısınız. Aksi takdirde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sizin dualarınızı kabul etmez. Sizin başınıza şerli kimseleri idareci tayin eder. Tebliğ, irşat, davet, hakkı tavsiye, uyarı görevi yapılmadığında işte o zaman ümmet yıkılır. Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi vardır. Ziyaret etmeyenler Beşiktaş'ta ziyaret edebilirler. Yahya Efendi. Zaman zaman istişare ederdi. Büyüklerin istişare ettiği büyük insanlar vardır. Tarih boyunca bütün yöneticiler çevrelerinde maneviyat büyüklerine daima muhtaç olmuş, onlarla istişare etmişlerdir. Uzun bir mektup yazdı Yahya Efendi'ye, süt kardeşi Yahya Efendi'ye. Yahya Efendi Hazretleri dedi. Mekke'nin, Medine'nin, Şam'ın, Bağdat'ın, Mısır'ın, saydığı şu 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 ülkelerin hakimi olan böyle bir devlet ta Avusturya'dan Yemen'e kadar nasıl yıkılır? Hangi sebeple yıkılır? Çok uzun bir cümle ve altında yer var, boş kağıt. Yazmış, eline kalemi almış, neme lazım demiş. İki kelime. Zarfın içerisine koymuş, sultana göndermiş. Kanuni Sultan Süleyman şöyle bir bakmış mektuba, hiddetlenmiş. İlk fırsatta bir cuma selamlığında süt karındaşım demiş Yahya Efendi, sana ciddi bir soru sordum, laubali bir cevap verdin. Hayır demiş, ciddi bir cevap verdim. Eğer insanlar neme lazım derse, bana ne derse, beni ilgilendirmez derse o ülke yıkılır. Sokakta bir çocuk gördünüz, kibritle oynuyor. Bir tanesini yakıyor, söndürüyor, yakıyor. Peki ne olur biraz sonra? Biraz sonra sokağın yandığını görürsünüz. Kibritle oynayan çocuğa müdahale etmezseniz siz sokağın yanmasında sebepsiniz demek. Ormanda, rüzgarlı bir havada mangal yakan bir kimseye müdahale etmezseniz, bir şey söylemezseniz ormanı yakanlardan biri de sizsiniz.
Evet. An Semure ibn Cündüb'in radıyallahu anhu kal. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La telâ'anu bilanetillah ve la bi gadabihi ve la bin nar. İnsanlara Allah lanet eylesin demeyin. Allah gazap eylesin demeyin. Allah seni cehenneme soksun demeyin. Ve an İbni Mes'udin radıyallahu anhu kal, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Leysel mu'minu billa'an. Mümin asla lanet okuyucu değildir. Beddua okuyan değildir. Leysel mu'minu bitta'an. Mümin başkasının soyunu sopunu tenkit eden değildir. Şu başımızdakiler var ya, bilmem ne dölü diyor adam. Taksiye biniyorsunuz, sıradan sayıyor. Siyasetçileri, idarecileri. Kızmış ya, öfkelenmiş bir sebeple bunların soyu sopu, bunlar Ermeni çocuğu, bunlar... Bu nedir ya? Bu Müslümanın ağzına yakışmayan cümleler. Allah ıslah eylesin diyelim. Allah güzellikle ıslah eylesin. Bizi de, çevremizi de, hepimizi ıslah eylesin. Çocuğunuzun hocasına kızıyorsunuz. Komşunuza hiddetleniyorsunuz. Ev sahibine kızıyorsunuz. Ama lanet okuma veya soyu sopunu, bunun soyu nereden geldiği belli değil gibi ifadeler kullanma hakkına sahip değilsiniz. Leysel mu'minu bitta'an. Mümin kimsenin soyuna, nesebine dil uzatamaz. Velel la'an. Dediko, e, beddua edemez, lanet okuyamaz. Velel fahiş. Mümin küfredemez. Her kelimesi küfür olanlar var. Çocuğunuzu çırak olarak işe verdiniz. İlk öğrendiği gün galis küfürler. Ustasından öyle küfürler öğreniyor ki daha üzeri açılmadık küfürler. Sanki küfür dersi almaya gönderiyorsunuz. Müstehcen ifadeler. Bir kahveye oturduğunuz zaman müstehcen bir ifade duymadan kalkamıyorsunuz. Trafikte, ticarette, alışverişte hele bir pahalılık söz konusu olmasın. Ağzına gelen sözler. Velel bezi, çirkin sözleri söyleyen kimse olamaz. İslam güzellik dinidir. İslam güzel ahlak dinidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakı uygulamada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakı en güzel şekilde uygulamıştır. An Ebi Derda radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel abde izâ le'ane şey'en, kul bir şeye lanet okursan saidetil lanetu ilessema, lanet gökyüzüne yükselir. Feteallaka fetugleku ebvabus semai duneha, Gökyüzü kapıları kapanır. Sümme tehbitu ilel ard. O lanet yere iner. Fetugleku ebvabuha duneha. Yeryüzünün kapıları kapanır. Sümme te'huzu yeminen ve şimalen. O lanet bir sağa bir sola sapar. Feiza lem yecid mesâgan. Eğer gidecek bir yer bulamazsa ne gökte ne yerde ne sağda solda racaat ilellezî la'ne, lanet okuyana döner. Allah korusun. Fe inkân ehlen lizâlik. Eğer lanet oku, kendisine lanet okunan kimse buna layıksa tamam. Ve illa racaat ila kailiha, aksi takdirde sahibine döner. İnsan kendi kendine lanet okumuş olur. Ve an İmran ibn Husayn radıyallahu anhuma kal beynema Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi bazı esfarihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuktaydı. Ve emra'atü minel ensari ala nakatin. Kadınlardan biri, Medineli hanımlardan biri bir devenin üzerindeydi. Fedacirat, canı sıkıldı. Deve gitmiyor. Feleanetha, deveye lanet okudu. Arabaya lanet okuyorsunuz. Bir türlü, bir türlü bu arabanın masrafları bitmiyor. Eve lanet okuyorsunuz. Komşuya lanet. Her sabah gelip komşu şikayet ediyor. Komşuya lanet. O kadar çok lanete layık insan var ki. Ama lanet bizim görevimiz değil. Deveye lanet okudu kadın. Fesemi'a zâlike Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu işitti. Huzû ma aleyha. Devenin üzerindekileri alın, deveyi serbest bırakın dedi. Fe inneha mel'une. Artık bu mel'un devedir. Sahibinden deveyi aldı, binemezsin dedi. Mel'un deveye binemez. Kâle İmran fekeenni erâhel ân temşi finnâsi mâ ya'ridu leha ahad. Ben o kadını şimdi görüyorum ve hiç kimse yüzüne bakmıyor, perişan oldu. Rabbim lanetten bizleri muhafaza eylesin. Yahudi'ye lanet okuruz. Allah lanet eylesin. Ya Batı Şeria'da dün ellerini kaldırdı iki genç. Teslim oluyoruz dedi. Bununla beraber durmadı. Dizüstü çöktüler. Ve bunun üzerine kurşun yağmuruna tuttular. Dünyanın bütün kanunlarına göre bu suçlu ve bu kaydedildi. Bütün dünya medyasında servis edildi. Yani teslim olan insana kurşun çeken, kurş, kurşunlayan Yahudiden bahsediyoruz. yetmiş bin masum kilise, cami, okul, hastane demeden, kadın, çocuk demeden öldüren, vahşi saldırılarına devam eden, ateşkese rağmen devam eden.
Rabbim ümmeti bunların şerrinden korusun. Rabbim zalimlere lanet eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyur. Allah Resulü faize lanet etmiştir. Faiz yiyene yedirene, faiz muamelesinde şahitlik edene, faiz muamelesini yazana lanet etmiştir. Faiz bereketsizliktir, huzursuzluktur, pahalılıktır. Faiz ümmetin ekonomisini bitiren husustur. Rabbim faizden, faiz belasından bizleri korusun. Rabbim helal lokma nasip eylesin. Rabbim çocuklarımızı, gençlerimizi haramlardan muhafaza eylesin. Ne kadar kötü olursanız olun, olsun, evladınıza, gençliğe, eşinize, komşunuza lanet okumayın. Çünkü lanet okursanız Allah korusun o lanetten size de bir pay gelir. Dünyanız, ahiretiniz perişan olur. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Rahmetine nail eylesin. Ülkemize ve bütün İslam ülkelerine huzur nasip eylesin. Akan kanların, akan gözyaşlarının durduğu günleri görmeyi nasip eylesin. Rabbim Müslümanları acısın. Müslümanları sahipsiz bırakmasın. Rabbim rahmetiyle, lütfuyla, keremiyle bizlere ikram eylesin. Lillahi Teala.